Ev sahibi birkaç gün önce demiş, demiş ben burayı yakacağım.
Dediğini yaptı. Oturduğu evi yaktı. Bir de o anları çekip sosyal medya hesabından paylaştı.
Bu akşam böyle yapmış, şu anda da gözükmüyor, ortalıkta yok. Zaten alkolik de hep alkol kullanıyordu. Yani bunu herkes, komşular da biliyor.
Burası İstanbul Bağcılar Yavuz Sultan Mahallesi. İddiaya göre üç katlı binanın en üst katında dayısına ait olduğu öğrenilen evde kalan Uğur Berat Genç henüz bilinmeyen bir nedenle dairede yangın çıkarttı. Dumanların yükseldiğini gören vatandaşlar durumu itfaiye, polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken itfaiye ekipleri ise yangını söndürmek için çalışma başlattı.
Yavuz Selim Mahallesi Cahit Sıtkı Tarancı Caddesi'nde yangın.
Alevler hızla büyürken mahalleli kendini sokağa attı. Yangın söndürüldü. Kendi evini kundaklayıp sosyal medyadan paylaşan genç gözaltına alındı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Yangını izlerken gözaltına alınan Uğur Berat'ın yaktığı evin babasına ait olduğu öğrenildi. Şüpheli hakkında kundaklama suçundan adli işlem başlatılırken zanlı emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.